Merhaba, ben Ömer'im. 6,5 yaşındayım ama 7 diyebiliriz. Ekranı telefona doğru çevirin.
Ne oynayacağız Ömer Akif bugün?
Red Ball.
Evet.
Topumuzu teslim ama yok.
Hangisi olacak bizim topumuz? Kırmızı mı olacak?
Üzüm. Üzüm olacak, üzüm.
Oo, üzüm olacak. Evet, hadi bakalım.
Evet. Bir karanlık sahadayız.
Gelelim biraz yakından. Of, çok zor bir bölüm herhalde Ömer Akif.
Evet.
Uy, dikkat et, ezilme sakın. Ay, ezildi.
Bir tane daha aklıma iki. Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Adı çok uzun gittim. Ah! Versim geldi çünkü.
Neyse, olabilir canım.
Hop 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 hop. Aa, yazıya gelmemiz gerekiyor. Burası çok zor işte. Top.
Çok mu zor?
Bir tane daha nasıl da?
Zor bir bölüm herhalde Ömer Akif. Geçemedin çünkü.
Ne yapayım, bu kadarcık boyama.
Neyse, olabilir.
Bakın. Ben başka boyuna geçirdim.
Hadi bakalım, farklı bir oyun oynayalım.
Boyumdan değil. Boyundan şey ölç.
Evet. Ne oynayacağız Ömer Akif? Hangi oyun? Ekrana gelelim. Hangisi Ömer Akif? Ömer Akif maşallah bir sürü de oyun var. Neymiş onun ismi, neymiş Ömer Akif? Dur bakalım. Toca Kitchen mı? Toca Kitchen 2. Evet, hadi bakalım.
Bugün Toca Kitchen 2 oynayacağız. Açılamıyor.
Açılacak, bekleyeceksin. Çünkü birazcık yavaş doluyor sanırım. Değil mi Ömer Akif? Evet Ömer Akif, şimdi şeyden bahsedelim. Yarın okul var. Heyecanlı mısın okula gideceğin için?
Değilim.
Değil misin? Arkadaşlarınla tanışacaksın. Yeni arkadaşlarınla, öğretmeninle tanışacaksın. Hiç mi heyecan yok be?
Ben zaten öğretmeni biliyorum ki.
Tanıştın mı sen daha önce öğretmenle? Adı ne öğretmeninin biliyor musun? Ömer Akif.
Unuttum adını.
Unuttun mu? Evet, hadi bakalım. Oyun açılıyor herhalde. Evet. Ömer de böyle oyun oynamayı falan çok seviyor değil mi Ömer?
Hı hı.
Sürekli böyle oyunlar oynuyor. Tableti var onun. Şu anda evinde. Burası evi değil maalesef, değil mi?
Hı hı.
Babaannesinin evi. Hadi bakalım. Açıldı herhalde Ömer Akif.
Hı hı.
Nasıl bir oyunmuş Ömer Akif o? Dolmasını mı bekliyorsun? Ömer Akif. Ömer Akif. Ömer birazcık takipçilerinle konuşsana. Niye konuşmuyorsun?
Daha hiç şeyim yok.
Heyecanlandın sanki biraz. Evet biraz. Neyse olabilir bu ama bizim ilk videomuz. Değil mi Ömer Akif?
Abimin kolu.
Ay! Evet. Dolmadım da oyun kardeş.
Çok.
Ay geldi. Oo, sesi de bayağı güzel. Ne oyunuymuş Ömer Akif bu? Ömer böyle araba oyunlarını çok seviyor. Bu da herhalde bir araba oyunu gibime geldi, öyle mi? Araba oyunu mu bu da? Ömer böyle araba oyunlarını çok seviyor. Macera, araba.
Haberim yok.
Neyden haberin yok?
Yalnız tuşa basıyormuş.
Neyse olsun. Hadi bakalım. Of. Adam kaçıyor. Nereye gidiyor Ömer Akif? Kaçakçı mı şimdi bu adam?
Oyun dondu. Dur.
Ya gayret. Bu polisten mi kaçıyor Ömer Akif?
Hayır.
Neden kaçıyor peki?
Hiçbir şeyden kaçmıyor ki, hiçbir şeyden.
Araba mı arıyor şu an? Oo, kırmızı arabanın yanına. İnanmıyorum.
<laughs>
Ay, araba gidiyor. Araba onun muydu? Çaldı mı?
Onun değildi.
Hii, İnanmıyorum. Evet sayın seyirciler, kırmızı arabayı çaldı. Yoksa bu Ömer de mi öyle yapacak ileride? Bizlerin arabasını mı çalacak Ömer? Müzik bile var.
Oh.